Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir kardiyo gününden, sabahın erken saatinden hepinize merhabalar. Gerçi ben bu videoyu her ne kadar geç yükleyecek olsam da siz de hiçbir şekilde kardiyonuzu, sporunuzu yapmayı unutmayın. Ah, bunun mesajını da buradan vermiş olalım. Şimdi yerimize de geçtik. Bugünkü konumuz yabancı dil nasıl öğrenilir? İngilizce nasıl öğrenilir yani? Daha sonradan diğer yabancı dilleri nasıl öğrenileceği ile alakalı videolarda çekeceğim. Şimdi İngilizce öğrenirken arkadaşlar genellikle birçok insan bir hevesle başlayıp daha sonrasında bunu bırakıyor. Bunun için öncelikle kendimizden emin olmamız lazım ve step by step, yani adım adım gitmemiz gerekiyor. Şimdi biz İngilizce öğrenirken adım adım gidersek bu kadar çok hani hevesimizin kaçma durumu ya da kendimizi bu kadar çok yorma durumumuz olmaz. Örnek veriyorum, siz ilk günlerden günde 6 saat 7 saat boyunca İngilizce çalışırsanız belli bir süre sonra bu süreç devam ettikçe her gün sıkılabilirsiniz. Bunu sıkılmayacak arkadaşlar var, bunun farkındayım. Ama yine de ne olur ne olmaz diye ben hani bu tarz şeyler de olabiliyor, bu tarz olaylar da olabiliyor diye bunu da söylemek istedim. İngilizce öğrenirken filmlerden, dizilerden yararlanabiliriz. Böyle farklı aksanları duymak için farklı kültürdeki dizileri, farklı kültürdeki filmleri izleyebiliriz. Örnek veriyorum hani Amerikan filmleri, dizileri ve hani diğerlerini filan izleyebiliriz, onlara bakabiliriz. Bu şekilde hani aksan olarak da kendimizi geliştirebiliriz kulak aşinalığı olarak. Çünkü hani Avustralya'nın aksanı bile farklı, İngiliz aksanı farklı, Amerika'nın aksanı, Amerikan aksanı filan farklıdır. Bunları bu şekilde hani dikkat ederek böyle eğlenceli bir şekilde de öğrenebiliriz ki bunların üçünün de ayrı olduğu videolar filan var. YouTube'da filan bulabilirsiniz. Onun dışında dizi, film izlemek dışında YouTube'da hani conversation'lar filan var, böyle 2 saat boyunca daily rutini, yani günlük rutini filan anlatan konuşmalar filan var basic düzeyde. Hani en basit, en anlaşılabilir, en temel düzeyde filan.
Bunları filan da bakabilirsiniz. Kendinizi bu şekilde de geliştirebilirsiniz. Ama şimdi şöyle bir durum söz konusu. Herkes İngilizce dizi film izliyor. Altyazılı izliyor ya da altyazısız izliyor. Bunu bu şekilde devam ettiriyor. Ama birçok kişi bundan faydalanamıyor. Birçok kişi bundan yararlanamıyor. Bakın bunun en büyük sebebi yani bakmakla görmek arasındaki fark gibi bir şeydi. Ve bunu yaparken sizin yanınıza bir defter, bir kalem olması gerekiyor. Örnek veriyorum, bir kelime gördünüz diziyi izlerken. Bu kelimenin anlamını bilmiyorsanız bunu hemen not almak zorundasınız. Hemen bunu not alın. Daha sonrasında o dizi bittikten sonra ya da örnek veriyorum film izliyorsanız, yani İngilizce öğrenmek için bunu yapıyorsunuz sonuç olarak. Bunu bir ders niteliğinde düşünebilirsiniz. O filmin 20 dakikasını izlediniz diyelim. 20 dakika sonra anlamadığınız, bilmediğiniz bütün kelimeleri oradan alın. Daha sonrasında bunlarla ilgili kendinize 5'er 6'şer tane cümle kurun ve bunları yazın. Daha sonrasında bunları sesli bir şekilde okuyun ve daha sonrasında o filmi yine o ilk 20 dakikasını ya da diziyi izliyorsanız o kısımlarını bir daha izleyin. Hemen bunun üzerine taze taze bunu yaptığınız zaman bu inanılmaz derecede size fayda sağlayacaktır ve inanılmaz derecede kendinizi iyi hissedeceksinizdir. Kendinizin gelişimini o an göreceksiniz. Yazmanın bu kadar önemli olmasının sebebi ise yani beyin yazdıkça daha fazla anlamanı sağlayan bir sisteme sahiptir. Yani beynin içerisinde yazdıkça daha iyi anlayabileceğin bir sistem vardır. Şimdi senin beynin böyle bir sisteme sahipken sadece bunu görmek, duymak, bakmak maalesef olmuyor. Mesela örnek veriyorum, bunu sayısalcılar çok iyi bilir. Yani yaza yaza formüller zaten ezberlenir matematikte. Bu yüzden bilmediğiniz kelimeleri bu şekilde yeni öğrenirken cümleler içerisinde kullanmanız sizin için inanılmaz derecede faydalı olacaktır. İnanılmaz derecede güzel olacaktır. Ve aynı zamanda bu durum ilerledikçe kitap almaya başlayacaksınız. İngilizce kitaplar, seviye seviye kitaplardan bahsediyorum tabii ki de, romanlardan filan değil. Ya roman da alabilirsiniz ama çok fazla sıkılabilirsiniz. O hani o kadar kelimelerin arasında, o kadar tenslerin arasında filan boğulmayın. Şimdi seviye seviye kitapları aldıktan sonra da böyle küçük şeyler filan oluyor. Neydi onların adını çok bilmiyorum. Böyle not almak için üzerine filan yazıyorlar. Defterlerin üzerine filan yapıştırılabiliyor. Ben çok kullanmıyorum ama tam olarak da anlatabildim mi bilmiyorum. Umarım anlamışsınızdır. Onları alıp o kelimelerin altını çizip Yan kısmına da İngilizce anlamını yazmanız gerekiyor. Bakın, bu gerçekten çok önemli. Hani sizin burada yapmanız gereken kalkıp da İngilizcenin anlamını Türkçe yazmak değil. İngilizce bilmediğim bir kelime var. Mesela thankful. Bunun anlamını işte minnettar olmak, işte çok teşekkür etmek falan filan. Hani bu değil. Hani bunu bir cümleyle anlatabilmen gerekiyor. Bunun için de güzel, hani böyle cümleyle anlatımlı bir şekilde bir sözlük kullanmanız sizin için çok çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Eğer ki bunu böyle yaparsanız, yani İngilizcenin anlamını, yani bilmediğiniz o İngilizce kelimenin anlamını İngilizce yazarsanız, ya bu birazcık zor. Ben bunun farkındayım. Yani şimdi diyeceksiniz ki ben zaten İngilizce bilmiyorum, nasıl kalkıp anlamını İngilizce yazayım? Bu belli bir seviyeden sonra, yani hani bildiğiniz kelimeler kadarıyla onu basic düzeyde anlatabileceğiniz zaman bunu yaparsınız. Ve inanın bu o kadar faydalı bir durum ki, yani bir kelime öğrenirken aynı zamanda başka kelimeler de öğreniyorsunuz. Ve hani dediğim gibi İngilizce İngilizce sözlük alırsanız bu sizin için çok daha faydalı olacaktır. İnternetten bunun araştırmasını yaptıktan sonra ne demek istediğimi çok daha rahat bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Eğer ki bu şekilde ilerlerseniz çok güzel bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Hani unuttuğunuz kelimeler olabilir, hatırlamak istediğiniz kelimeler, kalıplar olabilir. Bu şekilde ilerlerseniz sizin için İngilizce her zaman daha zevkli olacaktır, daha keyifli olacaktır ve daha hızlı öğreneceksiniz. Ya bu şekilde olursa zaten sıkılmaya çok fazla vaktiniz olmayacak. Ya bu şekilde sıkılmazsınız. Hani bıkacağınızı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü bir film izleyeceksiniz, kelimeleri alacaksınız, dizi izleyeceksiniz, kelimeleri alacaksınız, bunlarla ilgili cümle kuracaksınız. Daha sonra bunları tekrar siz kendiniz seslendireceksiniz, aksanınıza filan bakacaksınız ve aksan konusunda da hiçbir zaman hiçbir şekilde kendinizi kasmanıza gerek yok. İşte İngiliz aksanı yapacağım ya da Amerikan aksanı yapacağım. Normal dümdüz bir şekilde konuşmanız yeterli. Bu sadece keyifli bir hale gelmesi için ben size bunu söylüyorum. Aksanlar arasındaki farkları görün diye, en azından bir genel kültür olsun diye bunu size öneriyorum. Umarım sizin için çok daha yararlı olur. Çok da keyifli bir video olmuştur umarım. Çok yararlı bir video olmuştur. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.